Annyeong. Şimdi uzun zamandır yine reaction'ını yapmadığım, yapamadığım veya yapmadığım bir grup nuest Overcome'la comeback yaptılar. Onu izleyeceğim. En çok da Baekho'yu merak ediyorum çünkü Baekho'yu seviyorum. Baekho nedense benim K-pop piyasasında en yakışıklı bulduğum adamlardan biri yani böyle. Adı gibi böyle Baekho, Baekho beyaz kaplan demekti galiba yanlış hatırlamıyorsam. Böyle gerçekten böyle uygun isim bulunmuş. Galiba gerçek adı değildi. Gerçek adıysa da uygun. Tebrik ederim annesiyle babasını <laughs> ya da ismini kim koyduysa. Eğer takma isimse de yine gerçekten çok takmaydı galiba. Sahne adı. Neyse, Overcome izliyorum. Napolyon. Sen kimsin? Aa, üyelerin isimlerini hatırlamadım şu an fark ettim. Baekho, Ren, Minhyun, Minjun, Minhyun, Minhyun. JR, Aaron sardım mı? Sardım mı yalnız? Baekho, Ren, Aeron, JR, Minhyun. 5 kişiler değil mi? Minhyun muydu ya? Sen kimsin? Ne oluyor? Neredesin evladım? Kışın Seul. Oh, oh! Ren! Bu kim? Kesinlikle Mini... Ense tıraşını yerim Baekho. Ren! Ay Baekho. Ay çok yakışıklısın evladım çocuğum. Ren içindeki transparan mı çocuğum? Bu evet Minyun'du değil mi? Ay şu an bütün video boyunca ismini yanlış söyleme stresini yaşıyorum. Doğruydu ama galiba Minyun'du değil mi? Yakışmış sarı saç. Ren tam bir anime karakteri, inanamıyorum. Siyah saç ne kadar yakışmış. Ben normalde Ren'i aşırı feminen bulduğum için pek beğenmezdim. Çok güzel, o ayrı mesele de. Güzel işte yani. Böyle bir erkeksi şu an ama acayip bu küçükken aşık oldum anime karakterleri gibi yani şu an. Oha çok güzel olmuş. Bir dakika, şarkıyı dinlemediğimi fark ettim şu anda.
Ay kesin bir hikaye var ve kaçırdım şu anda çocuklara bakmaktan. Sen nerede geziyorsun evladım? Ve neden pilot gözlüğü takıyorsun? Karda kışta tamam anladık, gözünü koruyacağım da. Ay Baekho acayip bir insansın sen ya. Şu an sandalyeye tutundum yalnız sanki. Kılıç şeysi gibi. Excalibur. Ne oluyor ya? Ay saçını yerim evladım. Sen JR'sın değil mi? Ben niye sizi tanıyamıyorum şu an? Uzun zaman olmuş belli ki. Tamam, öbür üçünü tanıdığıma göre, onun da Min'in olduğuna göre o JR. Tamam. <laughs> Aeron yavrum çok tatlı ya. Of, çekim çok iyi. Aa, arkada kılıç gördüm. Vallahi kılıçmış. Ne bu? Stairway to Heaven. Oha, çekimler çok iyi. Görseller çok iyi ya. Beklemezdim. Pledis dedim bunlar. Pledis'ten beklemez. Bu yoktu ki merdivenin önünde. O mu vardı merdivenin önünde? Ben kesinlikle şu an klibi izlemiyorum. Game of Thrones oldu birdenbire. Ayren acayip bir insan. Bildiğin Game of Thrones Winter is Coming Pledis'miş, evet. Bayağı Winter is Coming yani. Bildiğin Winter is Coming. Çok mu izlediniz evladım Game of Thrones? Ha? Kalesiye mi gidiyorsunuz? <laughs> Ne oluyor? Aa. Şu an çok utandım çünkü çocuklara bakmaktan klibi anlamadım. Şarkıyı da dinlemediğimi fark ettim. Bir tek rap kısmında bir coşturdu. Çok utandım. Ren acayip bir şey olmamışım ya. Bildiğin böyle ben küçükken Smoking Şövalye'ye aşıktım. Ay Savaşçısı'ndaki onun uzun saçlı hali gibi olmuş. Ay çok güzel. Tam bir anime karakteri ya. Sen canlı mısın, insan mısın? Çizmişler çocuğu ya. Kesinlikle bir daha sarı yapmasın saçlarını. Hep böyle siyah, simsiyah kalsın böyle. Minyon'a da, Minyon da değil mi çocuğun adı? Ay şu an çıldıracağım. Neydi çocuğun adı? Bakacağım. Yanlış söylüyorsam en azından bir daha yanlış söylemek istemiyorum. Minyon! Minyon'muş, doğru hatırlıyorum. Minyon'a da sarı yakışmış. Minyon sarı kalsın. Ren kesinlikle bir daha sarı olmasın bence şahsen. Kendimce fikrim. Bence şahsen kendimce fikrim bu yönde. Ya ben şarkıya konsantre olamadım. Ama klibi de anlamadım. Çünkü doğru düzgün izlemedim. Ama görsel olarak çok iyi. Gerçekten görsel olarak çok iyi yani.
Bir de nedense o şu dans hareketi çok dikkatimi çekti. Çünkü tam Baekho'yu gördüm o an böyle. Hakikaten böyle 2 metre 10 kilo kılıç tutacak bir tip olduğu için adamda etkilendiysem demek aklımda o kaldı. Baekho yavrum. Eğer beni duyuyorsan I love you very much. Okay? <laughs> Baekho'nun da yani 30 yaşında, 30 yaşında abarttım şu an ama yani 95'li olması. Evladım o hormonları siz nasıl besliyorsunuz yani? Bir 95'li nasıl benden büyük gösterebilir? Şu anda kendini övdü yazar. Biz ailece belirli bir yaştan sonra büyümeyi kesiyoruz da annem mesela 45'te sabitledi kendini. Gerçi 25'te sabitlediğini iddia ediyor ama yok o kadar da değil yani. O 45'te sabitledi. Ben de 21'de 22'de falan sabitledim galiba. Beni küçük zannediyorlar hep. Bu Baekho'dan konuyu kendime getirmem de ayrı bir mevzu. Konuyu dağıtmaya başladığıma göre bu videonun sonunun gelmesine dair bir işaret olsa gerek. Şarkı hakkında yorum yapamadığım için herkesten özür diliyorum. Belki bir ara bir şekilde bir yerde denk gelirsek yaparım. Bilmiyorum. Çünkü hiç şey yapamadım yani. Pardon. Annyeong.
Eğer bundan önceki videoyu izlemediyseniz videonun üzerine tıklayıp izleyebilirsiniz. Aynı zamanda kanalıma hala abone değilseniz buraya tıklayıp abone olabilirsiniz. Beğenmeyi ya da beğenmemeyi ve videonun altına yorum bırakmayı kesinlikle unutmayın. Annyeong.